İkincisi diyor ki Kur'an ı Kerim sure sure ayet ayet indirilmiştir. Bir araya toplanması Peygamberimiz Efendimizin vefatından sonra olmuştur. Bu çok ehemmiyetli işin nasıl yapıldığını, herhangi bir ayet, kelime veya harfin değişikliğe uğraşıp uğramış olması ihtimali var mıdır diyor. Bu mesele riyazi kat'iyet içinde başkalarına yakin hasıl etmez. Fakat Kütüb-i İslamiye'yi tetkik edenler için yakin hasıl eder. Bizim elimizde saadet asrından bu yana tedvin edilen kitaplar vardır. Fıkha ait kitaplar, hadise ait kitaplar, megaziye, siyere ait kitaplar, tarihe ait kitaplar vardır. Öteden beri bu kitaplar öyle ince elenerek, sık dokunarak ele alınmış ki, eleyerek, sık dokuyarak ele alınmış ki, bunların içinde şu yanlıştır, bu doğru değildir şeklinde adeta bir tereddüde, bir şüpheye meydan kalmamıştır. Hususiyle bunlar içinde hadisin nekkatı dediğimiz, her meseleyi tenkit eden, en sağlam meselelere karşı dahi kuşku duyan kimselerin tenkitinden, tahkikinden, kritiğinden geçen meselelere şüpheyle asla bakamayız. Bir soru münasebetiyle bu hususa dikkatinizi istirham etmiştim, hatırlıyorum. Tekrar dikkatinizi rica edeceğim. Bu sorulan sorunun cevabından evvel bu meseleye dikkatinizi rica edeceğim. Dinimizin esaslarına ait meseleler bize öyle sağlam, öyle garantili intikal etmiştir ki biz tereddüt etmiyoruz. En başta sahabi devrine gidelim. Sahabi arasında hadis ıstılahıyla Ebu Hüreyre'ye müksir denir. Yani çok hadis rivayet eden. Kütüb-ü Ehadisiye'de biz onun beş bin küsür hadis rivayet ettiğini biliyoruz. Esas bugünkü hadis bilenler karşısında Ebu Hüreyre çok fazla hadis bilmiyor demektir. Bugün şöyle dişini sıkan bir cami imamı bu kadar hadis bilebilir. Beş bin tane hadis fazla değildir, Buhari'nin hadisleri, ihtiva ettiği hadisler kadar hadistir. Ebu Hüreyre'nin bu kadar hadis rivayet etmesi dahi sahabe-i kiram arasında çok görülüyordu. Ve hususiyle bunlar arasında Hazreti Ayşe gibi o sahabinin en büyük nekkadesi ve Hazreti Ali gibi büyük nekkat daima Ebu Hüreyre'nin karşısında oluyorlardı. Bir mesele söylediği zaman Ebu Hüreyre hemen karşısına çıkıyorlardı, bunu nereden bildin diyorlardı. Ve daha Efendimiz hayattayken sallallahu aleyhi ve sellem, bütün sahabe-i kiram hayattayken Ebu Hüreyre'nin durumu tenkit ediliyordu. O ise şöyle anlatıyor bize. Diyor ki benim mümin kardeşlerim tarafından durumum tenkit ediliyor, Ebu Hüreyre müksirdir diyorlar.
Ansar kardeşlerim tarlalarında, bahçelerinde, bağlarında ziraatlarıyla meşguldürler. Muhacir kardeşlerimiz de çarşıda, pazarda safka yapmakla meşguldürler, pazarlık yapmakla meşguldürler. Ben Ebu Hüreyre ise boğazımın tokluğuna Resul-i Ekrem'in huzurunda duruyor, bir lafta ayrılmıyorum. Ağzımdan çıkan her şeyi belliyorum. İşte benim çok hadis rivayet etmemin sebebi budur. Bir de yine Sahiheyn'de gördüğümüz bir husus, bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana bellediğim şeyleri unutmamak için duada bulundu. Hadis çeşitli rivayetleriyle değişik manalar getiriyor. Bir defasında diyor ki gayipten elini uzattı bir şey alır gibi serdiğim sergi üzerine koyuverdi. Bir defasında sergiyi serdirdi, topla dedi bana, dua etti, bir şeyler söyledi. Vallahi ben ondan sonra kafama koyduğum şeyi unutmadım diyor. Sadece bu meseleyi arz etmekle şuna dikkatinizi çekiyorum. Sahabe-i kiram arasında dahi hadis rivayet eden kimsenin çok hadis rivayet etmesi tenkit ediliyor. Sahabe-i kiram arasında daha. Tabi'in arasına gelince mesele iyice inceden ince ele alınıyor, eleniyor. Tabiinden bir tanesi bir meseleyi vesikalı filan söylemedi mi, hemen karşısına bir tanesi çıkıyor, nereden çıkardın sen bunu diyor, kabul etmiyorum onu diyor. Ve hemen tevsikini istiyor bu meselenin. Tevsikte nasıl hassas olduklarını da arz edeceğim. Şu hususa da dikkat rica edeceğim, himmetleri sadece din olan bir cemaat, dinin emirlerini neşretmek olan bir cemaat sadece ve sadece bu meselelere eğilmiş bunları düşünüyorlardı. Dimalar o kadar saf, duygular o kadar duru idi ki, bizim çok uzun zamana mütevakkıf belleyeceğimiz şeyleri çok kısa zamanda belliyorlardı. Bir sahabi, Medine Ansar'dan bir sahabi, on beş günde İbranice'yi öğrendim, Buhari'de, Müslim'de görüyoruz. Resul-i Ekrem'e gelen mektupları tercüme ediyordum ve giden mektupları yazıyordum diyor. Duygular da bu kadar duru idi. Bu asırda altı ayda bir lisanı belleyeni biz dillere destan yapıyoruz. on beş günde belledim, mektup yazıyordum diyor. Belki siyasetle, politikayla alakalı şeylerdi ama yine de çok şumullu bir şeydir bu. Mektup yazacak, mektubu tercüme edecek, bu mühim bir meseleydi. Bu kadar da duygular saftı, duru idi. Tabiinden sonra öyle nekkat geldi ki, mesela İbn Mehdi gibi, Saidül Kattan gibi kimseler, tabiini bile tenkit ediyorlardı bunlar. Tabiin imamları Süfyan'ı eleştiriyordu. Süfyan-ı Sevri'yi tenkit ediyordu, Süfyan İbn Üyeyne'yi tenkit ediyordu, Zühri'yi tenkit ediyordu bunlar. Müdellistir diyordu, hadisini alırken ben dikkat ederim diyordu. Halbuki biz tabiin dediğim Efendimizin hayrul kurun karni, sümmellezî yelûnehum, sümmellezî yelûnehum hükmünce sahabe tabiin tebe-i tabiine laf etmiyoruz. Ama onlar rahatlıkla bu meselenin dahi tenkitini yapıyorlar.
Ve öyle bir zaman geldi ki daha o devirlerde mevzuat yazarları meydana çıktı. Bu hadis hadistir veya değildir. Hususiyle bunların arasında Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud gibi sünen sahibi, bunlar dev insanlardı. Kimyager gibi hadisin simasına baktıkları zaman anlarlardı. Ve işte biz her meseleyi bunlar vasıtasıyla, bu ince eleyen, sık dokuyan kimseler vasıtasıyla alıyoruz. Kur'an ı Kerim'in tevatüren bize naklini de yine bunlardan alıyoruz. Bunlar bize vakanın meydana gelişini, cereyanını ve bir hükme bağlanmasını şu şekilde naklediyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Beka'ya irtihal buyurdu. Kendisi Kur'an ı Kerim'i her Ramazan'da bir kere Cibril'le mukabele yapıyorlardı. O sene iki kere mukabele oldu mevcut Kur'an ı Kerim. Bunu yine Sahiheyn'de görüyoruz. Ve Allah Resulü iki kere mukabeleden vefat edeceğini anladı. İyice sağlam tahkikat yapılıyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam böyle Cibril-i Emin'le daima tasih edilen, kıraatlarına kadar her şey kendisine anlatılan Kur'an ı Kerim'i sahabe-i kirama tebliğ ediyordu. Hafızası kuvvetli olanlar ezberliyorlardı. Daha Efendimiz hayattayken Mekke'de ve Medine'de bir sürü Kur'an ı Kerim'in bütününü ezberleyen vardı. Vaka, Buhari ve Müslim'de bu mevzuda Efendimiz vefat ederken Kur'an ı Kerim'in bütününü ezberleyen Medine'de dört kişiydi, beş kişiydi sözü rivayet ediliyor ise de o bildiğini söylüyor. Pek çok kimseler vardı ki mesela o öylelerini saymıyor ki Hazreti Ali var bunların içinde. Öylelerini saymıyor ki Zeyd ibn Haris var bunların içinde, Zeyd ibn Sabit var bunların içinde. Öylelerini söylüyor ki bunların içinde Übey ibn Kâb yoktur. Halbuki bunların hepsi huffazdır ve Kur'an bunların nezaretinde toplanıyor. Diğerleri de muhtelif kemik parçalarında, tahta parçalarında, o güne göre yazıda kullandıkları ecsamda yazılı olarak muhafaza ediliyordu. Ve bu mesele ciddi bir heyet teşkil edilerek, tahkike tabi tutularak tespit edildi. Vakayı en sahih hadis kitaplarında şöyle görüyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleri, tevafukat Ömeriye vardır, Allah'ın rızasına uygun içtihatları vardır. Çok defa vahyi nazil olmuş, onu teyit etmiştir. Bunlara tevafukat Ömeriye diyoruz. Vahyin inkıtağından sonra bir tevafukat da bu olmuştur. Allah'ı hoşnut edecek bir tevafukat. Efendimiz ben size iki şey bırakıyorum, kitap ve bir de sünnetim. Sımsıkı sarılırsanız dalalete gitmezsiniz. Ama bu elde muhafaza edilmesi lazımdı ki sımsıkı sarılma olsun. Yemame'de bir kısım sahabe-i kiramın şehit olduğunu gördü. Bunlar arasında Huffaz'dan Salim de vardı. Hüzeyfe'nin Mevlası Salim de vardı.
Biri Maune'de de bir sürü huffaz şehit olmuştu Efendimizin hayatında. Yavaş yavaş hafızların şehit olması, Kur'an-ı Kerim'i kafalarında götürecekleri endişesi Hazreti Ömer'i rahatsız edince Hazreti Ebu Bekir'e müracaat etti. Kanaatimce dedi, bütün huffazı bir zatın başkanlığında toplayalım, Kur'an-ı Kerim'i çeşitli yerlerde parça parça olmadan bir araya getirelim, iki kapak arasında bir vücut verelim buna. Hazreti Ebu Bekir tereddüt etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmadığı bir şeyi karşısında kaldığı için tereddüt etti. Efendimizin yapmadığı bir şey yapamam dedi, bana böyle bir şey zorlama. Ömer ilhah etti, ısrar etti. Diyor ki sonra Hazreti Ebu Bekir, Ömer'in kalbinde olan şeye Allah benim kalbimi de yatıştırdı. Kanaat getirdim ki Ömer hak üzere. Ben onun dediğine kanaat ettim, bu işe karar verdim. Fakat bu işin başına bir zat getirmek lazımdı. Zeyd İbni Sabit'i getirmeye karar verdik. Beraber ikimiz de kalktık gittik onun yanına. Ona da bu meseleyi anlatınca o da aynen şöyle dedi. Allah Resulü'nün yapmadığı bir şeyi bana teklif etmeyin dedi. Ben böyle bir şey yapamam dedi. Hazreti Ebu Bekir ben kendi durumumu anlattım, kalbimin yatıştığını anlattım. Derken ilhah ve ısrarla onun da kalbi yatıştı, o da inandı. Belki daha çok dedikodu edenler oldu bu mevzuda fakat Allah Celle Celaluhu hepsinin kalbine bu mevzuda istikamet verdi, anlayış verdi, hepsi bu meselenin lüzumuna inandılar. Ve derken heyet teşekkül etti. Herkes yanında Kur'an-ı Kerim'den ne varsa getirsin. Huffaz da vardı. Bunlar bir bakıma kalbura vurulur gibi huffazın hıfzına vurulacaktı. Hafızın hafızasındaki Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle kemik parçası üzerindeki yazılı birbirini tutuyor mu? Birinin yanındaki bir parçayla öbürünün hafızasındaki tam birbirini tutuyor mu? Herkes iki şahitle falan yerde bana şu ayet nazil oldu, iki şahitle getirdi. Şahitler aynı şeyi okudular, o da aynı şeyi okudu. Ve sahabe-i kiramdan müteşekkil bir cemaat huzurunda yapılıyordu bu. Bir taraftan iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi öyle ayet var ki yirmi tane adamın hafızasında. Bunlar böyle takviyeli gelirken beri tarafta da onları dinleyen o sahabe-i kiram, o topluluk, hususiyle Efendimiz'den sonra yüz bin tane sahabi böyle bir hadise karşısında seslerini çıkarmıyor ve sükuti bir icma münakit oluyordu. Herkes sükutuyla diyordu ki evet doğru, isabetli oldu, hakikaten bu ayet ayettir diyorlardı. Sadece bir kişinin yanında bir ayet vardı.
O da Beraat suresinin sonundaki bir ayet veyahut Ahzab'taki bir ayet. Hadis kitaplarında çeşit değişik rivayetlerde görüyoruz. O bir şahitle geldi veyahut sadece kendisi geldi. Zeyd ibn Sabit böyle bir ayet vardı. Ben bu ayeti hatırlıyorum ama fakat nasıldı tereddüdü vardı. Ayet okununca kendisine tamam dedi, bu budur dedi. Binaenaleyh sahabe-i kiramın icmaıyla, kimisinin ifade olarak evet bu budur demesi, kimisinin sükût etmesiyle, ses çıkarmamasıyla bütün sahabenin ittifakına vabeste Kur'an hakkında icma münakid oldu. Evet bu kelamullah'tır dediler. Bu mesele bize biraz evvel arz ettiğim gibi nekkat bir cemaatten intikal ediyor. Bütün mesailerini dini emirlerin tahkikine, tenkitine sarf etmiş bir cemaat bize naklediyor. Bu birinci Kur'an ı Kerim sahabe-i kiramın görüşü, nazarı, re'yi altında tespit edildi ve halifenin evine kondu. Ondan sonra ikinci halifenin evine kondu. Ondan sonra üçüncü halife Hazreti Osman radıyallahu anh Hazretleri geldi. Ermeniye'de bir kısım ihtilaf oldu. Bir kısım tarihçiler, siyer yazarları Ermeniye Erzurum mıntıkası olduğunu söylüyorlar. Kur'an ı Kerim'de çeşitli rivayetlerinde ihtilafa düştüler. Kıraatten az anlayan kimseler bilirler, vecihler var. Bu vecihlerde ayrı ayrı okuyuşlarda ihtilafa düştüler. Bu ihtilaf Hazreti Osman'a intikal ettirildi. Birbiriyle böyle ters mütenakız olan, bazı okunuşlarında dahi mütenakız olan Kur'an-ı Kerimleri tevhid et dediler, halk ihtilafa düşüyor. Bu defa Hazreti Ebu Bekir devrinde istinsah edilen Kur'an-ı Kerim yine ele alındı. Dört tane veya beş tane Kur'an-ı Kerim istinsah edildi, mühim mıntıkalara gönderildi. Bazı kimseler, bazı araştırmacılar bugün dahi bunlardan bir tanesinin Kahire'de, bir tanesinin Hindistan'da bulunduğunu söylerler. O devirdeki yazı stiliyle, karakteristik keyfiyetiyle mevcut olduğunu ifade ederler. Zaten o günden bugüne hafızların kesildiği hiçbir devir olmadı ki Kur'an-ı Kerim'in içine bir şey girmiş olsun. Cihanın Hind'inde, Yemen'inde, Çin'inde, neresinde olursa olsun bin sene evvel yazılmış Kur'an-ı Kerim'le bugün Osmanlıların hattıyla yazılmış Kur'an-ı Kerim arasında tek kelime farkı yoktur. Tek harf farkı yoktur. Sahabe-i kiramın icma ettiği o günkü Kur'an-ı Kerim neyse bugünkülerde aynen odur. Değil Kur'an-ı Kerim gibi bir mesele, hadisler hakkında dahi biz aynı hükmü verebiliriz. Avrupa'da Ebu Hüreyre'nin talebesi İbn Münebbih'in notlarını neşrediverdiler. Ben Ebu Hüreyre'den aldım, o günkü yazının karakteristik durumuyla notları neşrettiler Avrupa'da. Yani sahabiden hadisleri akseden tabiinin not defterini neşrediverdiler.
Binaenaleyh Kur'an ı Kerim hakkında bu bize kat'i kanaat veriyor ki, hiçbir kimse parmağını ona karıştıramamış, bir tek harekesini dahi değiştirememiştir. O günden bugüne onu muhafaza için hırzı can eden bir cemaatin nazarı altında olan bir kitaba elbette parmak karıştırılamaz. Hususiyle teminat ilahi altındadır. İnna nahnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafizun. Kasem olsun ki biz Kur'an ı Kerim'i biz indirdik peyderpey ve kıyamete kadar onu muhafaza edecek de biziz buyurmaktadır. Ve o etmiştir muhafaza. Tercüme etme, edilmelere rağmen, kast edilmelere rağmen, rafa konmalara rağmen hala o ulvi mevcudiyetiyle, mahiyetiyle binlerce hafızın hafızasında mevcuttur Allah'a çok şükür. Bu esasen büyük bir konuşma mevzu olabilecek bir husustu. Sadece bir fikir.